Merhaba dostlar, İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılımıyla tekrar sizlerlenim. Arkadaşlar bugün hep birlikte IQOS'un Solid Lil serisini açacağız. Bakalım içerisinden neler çıkıyor hep birlikte izleyip göreceğiz ama kutu açılımına geçmeden önce sizlerle birkaç detayı paylaşmak istiyorum. Çünkü bana elektronik sigara ile ilgili birkaç soru soruyorsunuz. Birinci sorunuz şu: ben bu sigarayı içiyorum ama tat almıyorum. Şimdi arkadaşlar elektronik sigarayı içiyorsanız ve yanında normal sigara da içiyorsanız kesinlikle elektronik sigaradan tat almazsınız. Ben 2 yıl önce sigarayı elektronik sigara sayesinde bıraktım. Yani ikisi de sigara ama şöyle bir olay var. Normal sigara biliyorsunuz ki çok pis koku yapıyor. Parmaklarda koku yapıyor, üzerinize siniyor, ağzınız kokuyor, ne bileyim sigara içilmeyen bir ortama gittiğiniz zaman hemen içeri girdiğiniz zaman da herkes sizin o kokunuzu alıyor. İşte bunda o koku yok. Belki aynı derecede zarar veriyordur vücuda ama en azından şunu söyleyeyim. Zifir oranı, yani zehir oranı birazcık daha düşük bunda. 2. Hiç kokmuyorum. 3. Yatarken de kalkarken de o sigara kokusunu almıyorum. Ayrıca de şöyle söyleyeyim. Eskiden günde bir paket içerdim. Şimdi yarım paket içiyorum bunun sayesinde. Daha çok böyle düşürüyorum düşürüyorum yavaş yavaş. Daha da kendimi alıştırıyorum. O yüzden bunu kullanırken lütfen yanında sigara içmeyin. Tat almazsınız. Bunu da çöpe atmış olursunuz. Bununla ilgili gelen sorular, yani IQOS'la ilgili gelen sorular, ya bundan hiç duman çıkmıyor. Sebep hemen söyleyeyim. Arkadaşlar sigarayı sonuna kadar dibine kadar ittirirseniz hava alacağı bir yer kalmaz. Çünkü yanıyor ve hava alması lazım. Biraz böyle hafif böyle milim bir boşluk bırakırsanız, dibine kadar ittirmezseniz emin olun daha fazla duman alırsınız. Hiç duman almak istemiyorsanız da sonuna kadar ittirin. Yine o karar sizin ama birazcık da tadını almak istiyorsanız sigarayı tam sonuna kadar ittirmeyin. Çünkü diğer bir soru, sigara bırakabilir miyiz elektronik sigarayla bunun sayesinde? Aslına bakarsanız bırakabilirsiniz. Çünkü ben bundan 2 yıl önce 1,5 paket sigara içiyordum ve gerçekten de onu hiç fark etmemiştim. Buna geçtikten sonra bir hafta sonra böyle yavaş yavaş alışmaya başladıktan sonra, bu arada belki günde 2 paket içeceksiniz bunu ilk başladığınız. Çünkü hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. O yüzden belki 2 paket içerseniz de sakın demek ya bunda çok içiyorum diye. O yavaş yavaş düşüyor. Dediğim gibi ben artık yarım pakete kadar indim. Bir de artık arabada sigara içseniz bile araba bile kokmuyor, bilginiz olsun. Evet, gelelim bunun paket açılışına. Paket açılışına tekrar geçmeden önce aslında arkadaşlar ben bunu 4 aydan beri kullanıyorum. Şimdi soracaksınız, peki o zaman neden kutu açılışını yapmadım da 4 ay sonradan yapıyorsunuz? Neden olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu Lil serisi, yani bu kullandığım seri. Şimdi bundan önceki Lil serilerinde, yani farklı olan elektronik sigaralarda şu olay biliyorsunuz ki çıkıyor. Çok rahat çıkıyor. Araç kullanırken, işteyken araç kullanırken sigara içiyordum. Şimdi bir öncekilerde şuradaki görmüş olduğunuz sigara konulan yer birazcık daha dardı. Yani sigara zor girip zor çıkıyordu. Çıkartırken de el alışkanlığı böyle hızlı çekip camdan attım. Çekerken de bu da birlikte gitti. Sadece şöyle cihazım kaldı. Ben de sigarasız kalmamak için o gün hemen gittim. IQOS'un Lil serisinin bu rengini aldım arkadaşlar. Bundan devam ettim. Bilginiz olsun.
Şimdi yeni bir kutu açılımı, bunu görmeyenler, Lil serisini görmeyenler için de yeni bir kutu açılımı yapmaya karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Aklınıza IQOS'tan ya da elektronik sigarayla alakalı bir soru olursa yorumları bekliyorum. Sizlere elimden geldiğince de cevap veririm. Şimdi bunu hep birlikte açalım. Bakalım içinden ne çıkacak göreceğiz. Aslında ne çıkacağı belli. Bu çıkacak ama bunu gri rengini aldım. Hep birlikte açıp bakalım. Evet. İlk başta çok da güzel sarmışlar aslında. Paketlemişler. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bu ürün normalde 30 euro ama şu anda kampanyada. Herhalde yeni bir elektronik sigara daha çıkartacaklar makinesi. Dedim 10 euro aldım. Bence bedava. O yüzden bir de hazır almışken kutu açılımını da yapayım dedim. Çok ucuza geldi çünkü. Yoksa 30 euro vermek zorunda kalacaktım. 9.99 sente aldım. O yüzden uygun. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde şöyle yapalım. Poşetini atalım ve arkadaşlar kutuyu yakından incelemeye başlayalım. Kamerayı biraz aşağı indireceğim, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kutuyu şöyle bakalım. IQOS Lil SOLİD S serisi gri renk. Bence fiyatına göre, hatta diğer markalara göre kutularını çok güzel yapıyorlar. Bilginiz olsun. Bakalım. Bunu hemen bir kenara atıyorum. Hemen karşımıza Lil serisi çıkıyor. Bakın çok da güzel yapmışlar. Böyle parlak IQOS yazıyor. Amblemi var. Evet. Burada ilk başta bakalım ne çıkıyor. Yani düşünsenize 10 euroluk bir elektronik sigara için bu kadar. Gördüğünüz gibi el kitapçı her şey var. Nasıl kullanacağınız yazıyor. Burada nasıl fişe takacağınız yazıyor. Şunu koyalım. Burada bakalım ne çıkıyor. Burada sanırım şarj cihazı ve kablosu çıkacak büyük ihtimalle. Şöyle güzelce. Burada bir kablosu, adaptörü çıkıyor arkadaşlar. Hemen şunu açalım. Bakalım kaç metre. Şöyle aslına bakarsanız tam 1,5 metre boyunda uzun bir kablo. USB'den Type-C'ye geçiş. Gördüğünüz gibi USB'den şarj oluyor ve Type-C ile buradan bu şekilde Type-C ile yapabiliyorsunuz. İçinden başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Hemen IQOS'u açalım. Şöyle yapalım. Şöyle çıkartalım. Evet. Şimdi bu sesi duyun mutlaka. Yine ambalaj sesi. Bu arada arkadaşlar gri rengi çok güzelmiş. Tahmin ettiğimden güzelmiş. Bilginiz olsun. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz ama çok beğendim ben. Normalde ben de şimdi bakarsanız böyle bir rengi var. Ama gri serisindeki rengini daha çok beğendim. Hatta beyaza yakın ama çok güzel bir gri. Bakın şimdi bunun kullanış olayını ben size göstereyim. Hepsini böyle bir kenara alalım. Önemli olan şu. Arkadaşlar şarj etmek için zaten burada yuvası var. Type-C yuvası var. Buraya takıyorsunuz ve şarj ediyorsunuz. Şimdi buradan açmak için şurada gördüğünüz gibi sigarayı takacağınız yer burası. Bu arada bunda temizleme bantı çıkmadı mı ona bakalım. Aa, pardon arkadaşlar, bakın. Şunu unutmuşum. Bakın.
Burada çünkü bu olmadan imkansız dedim, nasıl olacak? Bir tarafı fırça, bu tarafı fırça arkadaşlar, pardon. Başta bu taraf. Neyse, bu taraf açıldı. Bu taraf arkadaşlar makinenin içerisine bakın şöyle şuradan böyle çekiyorsunuz. Bu açılıyor zaten. Makinenin içerisinde bir gördüğünüz gibi rezidans var, çubuğu. Bunu böyle buradan böyle rahatça temizlemeniz için. Mutlaka her sigaradan sonra olmasa da her gün sigaranız bittikten sonra, yani sigarayı araya verdikten sonra mutlaka temizliğini yapın. Bunu da böyle tekrar takıp temizliğini yapabilirsiniz. Rengine bayıldım bu arada. Arkadaşlar buradan bu şekilde çıkıyor. Bilginiz olsun. Böyle takıyorsunuz ve böyle çıkıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunun hakkında size ne öneri verebilirim bilginiz olsun. Sigara içerken özellikle arabadayken biliyorsunuz ki bazıları bu sigarayı alıyor, camdan dışarı atıyor. Sigarasını çıkartıp mesela hızlı çekip atıyor. İşte hızlı çektiğiniz zaman bazen bu da çıkıyor arkadaşlar. Bununla birlikte atıyorsunuz. Ben yaşadım arkadaşlar aslına bakarsanız. Bir kez öyle sigaramı boşluğuma geldi ve camdan dışarı attım. Hızlı çektiğim için ikisi birlikte gitti. Bu da böyle kalınca biliyorsunuz bu olmadan hiçbir işe yaramıyor bu. Bunun fiyatı da bunun sıfırı neredeyse aynı fiyatta. O yüzden ben de sıfırını almıştım. O yüzden bilginiz olsun, sigara içerken mutlaka bunu çıkartırken sigaranızı elinizi buraya koyun ve öyle çekin. Çünkü bir anda bununla birlikte çıkarsa sigaranızdan hiç görmeden atabilirsiniz. Kullanmadığınız zaman mutlaka kapağını kapatın. Çünkü toz giriyor. Rezidansın oraya girdiği zaman tozlar yakıyor, onu da yakıyor. Sigarada kötü koku oluyor, bilginiz olsun. Mutlaka mutlaka temizleyin. Bence güzel, beğendim. Sigarayı bırakmak isteyenler için eğer ağzınız kokmasın istiyorsanız, üzeriniz kokmasın, eviniz kokmasın, arabanız kokmasın istiyorsanız mutlaka elektronik sigaraya geçin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle hepsini bir yan yana koyalım. Hatta bunu da koyalım. Bu epeyden beri kullanıyorum. Bu da temizlik için. İlgi ve alakanız için hepinize çok teşekkür ederim. Aklınızda elektronik sigara ile alakalı soru olursa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ben de elimden geldiğince hızlıca cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İtalya'dan herkese kucak dolu sevgiler diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İyi ki varsınız.